Herkese merhaba. MAX Yaz Okulu'na hoş geldiniz. Hafta içi her gün saat 4'te sizlerle Max TV'de beraber olacağız. Dünyamız, bilim, sanat, spor, müzik, sağlığımız, meslekler üzerine sohbet ederken hem eğlenip hem öğreneceğiz. Hazırsanız başlayalım. Bugünkü programımızda masalları, özelliklerini, masalların nasıl ortaya çıktığını, neden yüzyıllardır insanların masallar anlattığını, tarihte ilk masalı kimin anlattığını öğreneceğiz. Sonra hikaye anlatıcısından güzel bir masal dinleyip bir masal çalışması önerisiyle programımızı bitireceğiz. O zaman hadi küçük bir masalla başlayalım. Sonrasında masal dünyasını keşfe çıkalım. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, pireler berber, develer tellal iken, ben anamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken bir eşek varmış. Bu eşeğin bir yavrusu olmuş. Anne eşek yavrusunu özene bezene, el bebek gül bebek pamuklara sarıp büyütmüş. Eşek de bir eli yağda bir eli balda büyümüş. Yıllar geçmiş. Koca eşek olmuş olmasına ama çok tembel olmuş bizim eşek. Bırak annesine yardım etmeyi, tuvalete gitmeye bile üşenir olmuş. Annesi ne yapıp ettiyse bir türlü yavrusunun bu tembel halini geçirememiş. Ta ki o güne kadar. O gün hava mis, gök masmaviymiş, kuşlar cıvıldıyor, ağaçların yaprakları hışır hışır hışırdıyormuş. Ve akrep onu yelkovan tam 12'yi gösterdiğinde bizim tembel eşeğin yatağının yanında kırmızı pelerinli, yeşil şapkalı peri belirivermiş. Peri, hadi uyan bakalım diye bizim eşeğe seslenmiş. Eşek bana mısın dememiş, horul horul uyumaya devam etmiş. Peri bunun üzerine odanın içine eşeğin en sevdiği ot olan yonca doldurunca bizim tembel eşek yoncaların kokusuna uyanmış. Uyanır uyanmaz da periyi görünce gözleri yerinden fırlamış ve bizim eşek başına geleceklerden habersizmiş. Masalımızı burada bırakıyorum çünkü programın sonunda bu masalla ilgili bir çalışma önerimiz olacak. Gelelim masalların özelliklerine. Masallar biraz önce de anlattığım gibi tekerlemelerle başlar. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer tellal iken, pireler berber iken. Tekerlemeler ne kadar eğlenceli değil mi? Masallarımız tekerlemelerle başladıktan sonra gerçeküstü kahramanlarla devam eder. Masallarda olağanüstü şeyler olur. Uçan halı gelir, periler belirir, tilkiler fil olur, aynalar konuşur. Biraz önce anlattığım masalda da kahramanımız bir eşekle annesi ve de tembel eşeğe yardımcı olmak için gelen bir peri.
Ve bence masalların en güzel tarafı da masallarda tüm zorluklar aşılıyor. Tüm sorunlar çözülüyor. Masallar bize güç ve umut veriyor. Peki masallar ne zamandır var? İnsanlar var olduğundan beri, yüzyıllar boyunca insanlar birbirlerine masallar anlatmışlar. Yaşadıklarını, duygularını, özlemlerini, zorluklarını masallara katmışlar. Şöyle bir düşündüğünüzde hepinizin hayatı irili ufaklı hikayelerden oluşur. Başınıza komik, şaşırtıcı, üzücü bir şey geldiğinde hemen gidip yakınınıza anlatmaz mısınız? İşte masallar da böyle başladı. Yüzyıllar önce birilerinin diğerlerine anlattığı o masallar ağızdan ağıza aktarılarak ve de değişerek günümüze kadar gelip bize ulaştı. Tarihte anlatılan ilk masalın yaklaşık 2200 sene önce olduğu düşünülüyor. Hindistan'da bilge bir kral iki çocuğunu eğitmek için erdemli davranış ve adalet üzerine masallar anlatmış. Bu masallar Panchatantra masalları olarak biliniyor. İnsanlar yüzyıllar boyunca neden masallar anlatmışlar? Çok eskiden daha matbaa, radyo yani hayatımızda teknoloji yokken hikaye anlatıcıları varmış. Hikaye anlatıcıları masallar yoluyla insanları güldürmüş, eğlendirmiş, düşündürmüş. Dinleyenlere umut ve dayanma gücü vermiş. Gelin size gerçek bir hikaye anlatayım. 1605 yılında yazılmış ve ilk modern kitap olarak bilinen Don Kişot kitabının yazarı Cervantes, Cezayir'de yaşarken para kazanmak için pazarın kurulduğu yere gidip halka hikayeler anlatırmış. Onu dinlemeye gelen bir sürü insan varmış ve bu insanların arasında mutsuz bir çamaşırcı kadın varmış ve Cervantes'e dermiş ki, anlat, anlat da beni buradan al başka yerlere götür. Götür de derdimi unutayım. Anlayacağınız masalların dili öyle kuvvetliymiş ki yüzyıllar boyunca masallar insanlara güç vermiş. İnsanları birleştirmiş, zor zamanlarda doğruları göstermiş. Bu arada şunu sakın unutmayın. Bilgi kirliliğinin hakim olduğu bu çağda yaşarken anlatılan masallar, hikayelerin içinde doğru ya da yanlış davranışlar veya bilgiler olabilir. Bu yüzden anlatılanı her zaman sorgulayın, mantığınızın süzgecinden geçirmeyi unutmayın. Şimdi sıra geldi masalımıza. Hadi gelin edebiyat öğretmeni ve aynı zamanda hikaye anlatıcısı olan Dila İren'den bir masal dinleyelim.
Bir varmış, bir yokmuş. Bundan çok ama çok eski zamanlarda bir ülkenin bir kralı varmış. Bu kral kıyafetlere o kadar düşkünmüş ki bütün hazinesini yeni kıyafetler almak için, diktirmek için kullanırmış. Ve neredeyse her saat başı gider, üstünü değiştirir, sonra aynanın karşısına geçip kendiyle övünmeye başlarmış.
Ne kadar da yakıştı. Şu pelerinin güzelliğine bakın. Ah, dünyada sanırım en şık kral benim. Öyle değil mi? Söyleyin. Dünyanın en şık kralı ben değil miyim? Çevresindeki insanlar ne yapsınlar? Krala karşı gelemezler ki. Hemen onaylarlarmış onu. Evet, evet kralım, gerçekten çok yakıştı bu pelerin size. Tabii ki dünyada sizden daha şık bir kral yok. Bizim kral bu sözleri de duyunca iyice mutluluktan dört köşe olurmuş. Ve bir gün bu ülkeye iki adam gelmiş. Bizim kralın kıyafeti olan düşkünlüğünü duyan iki yalancı ve kurnaz adam. Çarşıda insanların içinde yürümeye başlamışlar. Yürürken bir yandan da kendi aralarında konuşuyorlarmış. Ah, dünyanın en iyi terzileriyiz, öyle değil mi dostum? Ah dostum, tabii ki biz dünyanın en iyi terzileriyiz. Bizim diktiğimiz kıyafetler hiçbir yerde yok. Eşi benzeri olmayan kıyafetler dikeriz. Konuştuklarını herkese duyurmak istiyorlarmış. Ve amaçlarına ulaşmışlar. Onları duyan etrafında toplanmaya başlamış. Merak etmişler bu iki terzinin nasıl kıyafetler diktiklerini. Ve iki terzi demiş ki halka, biz öyle kıyafetler dikeriz ki bizim diktiğimiz kıyafetleri sadece işini iyi yapanlar ve akıllı olanlar görebilir. Gerçekten mi? Evet. Ve bu söz kulaktan kulağa yayılmaya başlamış. Yayılmış, yayılmış ve tabii ki saraya, bizim krala kadar ulaşmış. Kral kıyafetlere o kadar düşkün bir adam ki bu iki terzinin ülkeye geldiğini duyar duymaz hemen emirler vermiş ve onları saraya, huzuruna çağırmış. Söyleyin bakayım demiş. Bana bu dünyanın en güzel elbisesini dikebilir misiniz? Elbette, elbette dikebiliriz kralım. Biz bu dünyanın en iyi terzileriyiz. Hiç merak etmeyin. Hemen başlayabiliriz dikmeye. Ve kral hemen emirler yağdırmış etrafına. Bütün gerekli malzemeleri terzilere vermelerini emretmiş. Ve bu iki terzi sarayın güzel bir odasına yerleşmişler. Önlerinde kocaman bir tezgah varmış elbiseyi dikebilmek için ve uşakların biri girip biri çıkıyormuş odaya. Her biri çok güzel malzemeler getiriyormuş. Altın iğneler, iplikler, mücevher taşları, dünyanın en değerli, en güzel kumaşlarını tezgaha yığmışlar.
Bizim bu iki kurnaz adam ellerini güzelce ovuşturmuş. <laughs> İşte başlıyoruz demişler ve uşakların getirdiği bu birbirinden değerli malzemeleri almışlar, kendi çantalarına koyup kaldırmışlar. Ve ellerini şöyle havada bir çırpmışlar, olmayan kumaşları ellerine almış gibi yapıp tezgaha sermişler. Olmayan iğnelerin deliklerinden olmayan iplikleri geçirip dikmeye başlamışlar. Dikmişler, dikmişler, dikmişler. Aradan birkaç gün geçmiş. Kral çok merak etmiş, acaba bizim bu elbise nasıl oldu diye. Ama gidip görmeye cesaret edememiş. Çünkü elbiseyi gerçekten göremezse onun akıllı olmadığını ve işini iyi yapmayan bir kral olduğunu düşünürlermiş. O da hemen vezirini göndermiş. Demiş ki git bak bakalım elbisem ne alemde, dikiyorlar mı? Vezir hemen kralın emrini alıp yürümüş, gelmiş bu iki terzinin odasına. İçeriye girmiş, ah demiş, kral elbisesini merak ediyor. Dikiyor musunuz? İki adamın gözleri parlamış. Elbette vezirim, elbette dikiyoruz, işte buyurun bakın tezgahın üstünde. Vezir şöyle bir bakmış, tezgah boş. Ama tezgahın boş olduğunu, orada bir elbiseyi görmediğini söylerse herkes onun akıllı olmadığını ve işini iyi yapmayan bir vezir olduğunu düşünürmüş. Hemen kendini toparlamış. Ah evet, gerçekten çok şık, çok güzel bir elbise. Devam edin çalışmaya, siz dikin demiş ve kralın yanına doğru gitmiş. Kral heyecanla sormuş. Demiş vezir, nasıl benim elbisem, güzel dikiliyor mu? Ah kralım, bir elbise dikiyorlar ki size inanılmaz güzel. Görenler kıskançlıktan oldukları yerde çatlayacaklar. Hiç merak etmeyin. Kral iyice mutlu olmuş. Ah demiş, ne güzel, dünyanın en şık kralı bu giysiyle ben olacağım yine. Aradan birkaç gün daha geçmiş. Bizim kral yine merak etmeye başlamış. Acaba elbisem ne alemde diye. Bu sefer başka bir vezirini hemen görevlendirmiş. Git bak bakayım demiş, benim elbisem nasıl, bana layık bir şekilde dikiliyor mu? Ve diğer vezir de soluğu bu iki terzinin yanında almış, girmiş odaya. Nerede demiş kralımızın elbisesi, onu görmeye geldim, kralın emri var. İki terzi yine gözleri parıldamış bir şekilde demiş, buyurun, buyurun işte masanın üstünde dikiyoruz.
Şöyle bir bakmış vezir, tezgahın üstü boş. Ama o da görmediğini söylerse onun da akıllı olmayan ve işini iyi yapmayan bir vezir olduğunu düşünmesinler diye <gasps> bu nasıl güzel bir elbise. Siz gerçekten dünyanın en iyi terzileri olmalısınız demiş ve koşarak padişahın yanına gelmiş. Aynen ona da öyle söylemiş. Sizin için dünyanın en iyi elbisesini dikiyorlar kralım demiş. Kral iyice mutlu olmuş, sabırsızlıkla elbisenin biteceği günü beklemeye başlamış. Bu arada uşaklar her gün gelip tezgahın üstüne yeni malzemeler bırakıyorlarmış ve bizim terziler de yine olmayan iğnelerin deliklerinden olmayan iplikleri geçirip olmayan kumaşları şöyle havada bir havalandırıp dikmeye devam ediyorlarmış. Dikiyorlarmış, dikiyorlarmış mutlu bir şekilde. Derken bir gün kral artık elbisem bitmiş olmalı diye düşünüp yanına vezirlerini de alıp iki terzinin odasına gelmiş. Kralımız elbisesini görmek istiyor. Ah, elbette, elbette kralım. Elbiseniz bu gece bitiyor. İsterseniz yarınki geçit töreninde bu elbisenizi giyebilirsiniz. Ha evet olabilir. Önce bir göreyim de demiş kral ve bizim iki terzi işte kralım tezgahın üstünde serili dikmeye devam ediyoruz demişler. Kral şöyle bir bakmış, yüzünün rengi bir anda kıpkırmızı olmuş ama belli etmemeye çalışmış. Çünkü gerçekten tezgahın üstünde elbise olmadığını söylerse onun akıllı olmayan ve işini iyi yapmayan bir kral olduğunu düşünürlermiş. Ve susmuş. Ah gerçekten, <clears throat> gerçekten çok güzel bir elbise doğrusu. Tam da bana layık. Yarın bunu bitirin evet. Evet kralım. Hiç merak etmeyin. Yarınki geçit töreninde bu muhteşem elbiseyi size giydireceğiz. Ve kral derin düşüncelerle odadan ayrılmış. Yine de kendini çok mutsuz etmemiş. Canım yani ne var ki göremedim diye. Herkes görüyor sonuçta. Vezirlerim gördü, terziler görüyor. Halk da bayılacak <laughs> demiş ve yoluna gitmiş. Derken bizim bu iki kurnaz terzi sabaha kadar yine olmayan iğnelerin, olmayan deliklerinden olmayan iplikleri geçirip olmayan kumaşları havada şöyle bir sallandırıp dikmeye devam etmişler. Sabaha kadar dikmişler, dikmişler ve sabah kral hemen onların yanına gelmiş. O gün halkın içinden geçeceği bir geçit töreni varmış. Ve elbisesini giyip herkese göstermek için sabırsızlanıyormuş. Oh demiş, kim bilir ne kadar çok beğenilecek elbisem. Hemen gidip giymeliyim.
Ve yine vezirlerini, şövalyelerini alıp terzilerin yanına gelmiş. Ve elbisemi giymek istiyorum demiş ve bizim terziler hay hay kralım demişler. Kralı yardımcıları hemen soymuşlar üstündekileri ve almışlar. Olmayan gömleği kralın üstüne geçirmişler. Olmayan pantolonu bacaklarından geçirmişler. Olmayan altın işlemeli kemeri bağlamışlar. Yine olmayan pelerini bağlamışlar. Ve kral şöyle aynanın karşısına geçmiş. Sadece üstünde atlet ve paçalı bir don varmış oysaki. Ama hiç bozuntuya vermemiş kendisini. <clears throat> Evet, gerçekten dünyanın en şık kralı ben oldum demiş. Yanındaki şövalyeler de böyle birbirlerine bakıyorlarmış. Onlar da görememişler çünkü elbiseyi ama seslerini çıkartmamışlar korkudan. Çünkü onlar da akıllı olmayan ve işini iyi yapmayan şövalyeler olmak istemiyorlarmış. Ve derken kral önde, yardımcıları, şövalyeleri arkada halkın içine doğru ilerlemeye başlamışlar. Kral ağır adımlarla sanki üzerinde dünyanın en güzel pelerini varmış gibi yürüyormuş, yürüyormuş. İyice böyle böbürleniyormuş yürürken, etrafını süzüyormuş mutlu bir şekilde. Ve halk birden kralın üstünde hiçbir şey olmadığını görünce hayretle birbirlerine bakmışlar ve baksana şey ama kala kalmışlar. Hiç kimse birbirine bir şey söyleyememiş. Çünkü onlar da bu sefer akıllı olmayan ve işini iyi yapmayan insanlar olurlarmış. Ah <laughs> dostum, kralın üstündeki giysi ne güzel değil mi? Ah evet evet gördün mü? Gerçekten çok güzel bir elbise, çok yakışmış kralımıza. Ve böylece kral bu sözleri duyarken iyice böbürlenmeye başlamış. Demek halkım da görüyor ve herkes çok beğendi. İşte dünyanın en şık kralı ben oldum. Derken kalabalığın içinden birden küçük bir tane çocuk kalabalıktaki insanları yara yara gelmiş ve şöyle kafasını bir çıkarmış. Krala bir bakmış, hiç düşünmeden şöyle demiş. Ha, kralın üstünde hiçbir şey yok. Kral çıplak. Kral çıplak. Ve bunu duyan herkes bir anda sanki bir uykudan uyanırcasına kendine gelmiş. Önce fısıltı halinde, sonra yüksek sesle herkes bağırmaya başlamış. Kral çıplak! Kral çıplak! Kral çıplak! Kral çıplak!
Ve kral bu sözü, bu bağrışmaları duyunca hemen koşar adımlarla saraya doğru gitmiş ve kendisini odasına kapatmış. Halk hem bir yandan kral çıplak diye bağırıyor hem de kahkahalarla gülüyormuş. Bizim iki kurnaz, yalancı terzi de o güzel, o değerli malzemeleri çantalarına atıp çoktan kaçmışlar. Ve bu ülkenin insanları bu küçük çocuğu hiçbir zaman unutmamışlar. Çünkü onlar yalanın önünde dimdik cesaretle durmayı bu küçük çocuktan öğrenmişler.
Programımızın sonuna gelirken size bir çalışma önerimiz olacak. Programın başında anlattığım Tembel Eşek masalının devamını sizin getirmenizi istiyoruz. Peri eşeğe ne söylemiş ya da ne yapmış olabilir ya da eşeğin başına ne gelmiş olabilir ki bizim tembel eşek tembel olmaktan vazgeçsin. Unutmayın, masalların sonu hep mutlu biter. Ve dilerseniz masalın devamını bizimle sosyal medya hesaplarından eğlenceyi öğrenmeyi Max'la hashtag ile paylaşabilirsiniz. Evet, bugünlük de bu kadar. Umarım masallar hakkında sohbetimiz, Dila İren'in anlattığı masal hoşunuza gitmiştir. Hafta içi her gün saat 4'te Max Yaz Okulu'nda buluşmaya devam edeceğiz. Abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.